Herkese selamlar. Ben Mehmet Caner Peçel. Bir RAWCAST bölümüyle daha tekrardan karşınızdayım. 27 Ocak 2025 tarihinde gerçekleşen Raw Show'unu değerlendiriyorum. Kickoff'ta Seth Rollins gelmesiyle ve Rumble'a katılacağını söylemesiyle başladı. Ve daha sonrasında işte bu promoda kime gidecek, işte Gunther'a mı gidecek, Cody'ye mi gidecek derken Cody'den sonra Gunther da kendisi Seth'in promosunu böldü ve karşı <laughs> devrinin geçtiğini söyledi Seth'in artık. Seth'in devri geçti mi peki gerçekten? Yani eskisi kadar göz önünde olmadığı aşikar. Bunu diyoruz ama WrestleMania 40 Night 1 main eventindeydi ve <laughs> Night 2'nin de açılış maçındaydı falan ama evet, Seth Rollins 2019 işte 2014 yılları gibi değil kesinlikle. Gunther biraz haklı diyebiliriz bu konuda. Rumble'ı kazandıktan sonra da karşısına çıkmasını ve sopa yemesini istedi tabii Gunther. Fakat Logan Paul Raw'a full time döneceğini duyurmuştu bu Netflix erasıyla birlikte. Ve kendisi burada iki adamın da konuşmasını böldü. Ve Rumble'a katılacağını o da duyurdu. Aynı zamanda işte Gunther'a rakip olacağını ve kemeri kazanacağını söyledi. Gunther tabi Seth Rollins'in kazanmasını umuyordu fakat bundan vazgeçtim. İşte Logan sen kazan gibisinden böyle güzel muhabbetlere girdiler. Bunun dışında Logan Paul inanılmaz bir reaksiyon aldı. Gerçekten çok ciddi bir boo aldı ve bu çok iyi. Çünkü pozitif, negatif fark etmeksizin alınan reaksiyonların tamamı güreş sektöründe hep bir karşılığı olmuştur yani ve olacaktır da. O bakımdan Logan Paul'un böyle bir reaksiyon alması bence gayet okey bir durumdu, gayet iyi bir durumdu. Segmenti çok beğendiğimi söyleyemeyeceğim ama fena değil. Bakıyorum. Bleacher Report da zaten B vermiş. Yani aynı düşünüyorum ben de. Arka alanda bir Sami Zayn ve CM Punk karşılaşması oldu ve daha sonra World Tag Team kemer maçı oldu. The War Raiders Judgment Day'e karşı. War Raiders kemeri korudu. Judgment Day'de de çok ciddi bir sakatlık geçirdi JD McDonagh. Ve o sakatlığa rağmen maçı bir şekilde tamamladı. Gerçekten helal olsun. Yani yaptığı bilmiyorum, bence artık şey gibi biraz ya fazla yani. Hani öyle bir durumdan sonra bence devam etmemesi daha iyi olurdu ama o şovu bölmek yerine veya işte maçın yarıda kalması yerine tamamen çıktı ve Güreşmeyi tamamladı. Mücadeleyi tamamladı. Daha sonrasında Rey Mysterio ve Xavier Woods'un maçı vardı. Bu da yani güzel bir maçtı. Maçtaki tabii en güzel şey Xavier Woods'un ailesinin onu reddetmesi oldu yani. Maçı Rey Mysterio kazandı. Üzerine çok konuşulacak bence bir konu yok burada. New Day'in heel hareketleri iyi gidiyor. Şimdilik güzel gidiyor. Latino World Order'la LWO'la şu an bir feud içerisindeler. Bakalım bize daha neler sunacaklar. Daha sonra Bianca Belair, Naomi, Liv Morgan'la Raquel Rodriguez'e karşı maça çıktılar. Naomi ve Bianca Belair kadın tag team kemer şampiyonları. Yani bu maç kim <laughs> umurundaydı bilmiyorum ama Liv Morgan'la Raquel Rodriguez Dominik'in de katkısıyla maçı kazanmış oldu. Maçı kazanmış olmaları da muhtemelen bu kemere yeni contender olacakları anlamına geliyor. Aslında Jimmy Havalı Uso. Havalı Uso geldi daha sonra. Gunther'dan taze dayak yemiş Uso geldi. Yiğit geldi ve o da Rumble'a katılacağını duyurdu. Promolar bugün zaten genelde Rumble'a katılacaklarını açıklamak üzerineydi. Akabininde arka alanda Bayley ile Iyo Sky karşı karşıya geldi vesaire. Ve bence gecenin en güzel olayı <laughs> WWE 2K25'in kapağı duyuruldu. WWE 2K25 WWE 2K25 işte duyuruldu. Roman Reigns kapakta. Paul Heyman da kapakta. Bunu Paul Heyman'ın ben bu sızdırılan kapak görselinde olduğunu hatırlamıyordum. Varsa da ben hatırlamıyordum. Paul Heyman'ın da kapakta olması ilginç oldu tabii. Yani hani Paul Heyman bir kapak süperstarı veya kapak yüzü olarak tarihte yerini alacak şirketteki bence son adamlardan. Çünkü zaten adam kendi başına bir tarih, hani buna <laughs> yani Paul Heyman'ın orada bu kapakta oluyor olması Paul Heyman daha değerli, kapağı kesinlikle daha değerli hale getirmiş diyebilirim. Roman Reigns solo bir cover'ı hak ediyordu. Ne kadar solo denir buna emin olmamakla birlikte. Çünkü Heyman var. Becky Lynch'le olan 2K20 kapağından sonra şey bozdu. Drew McIntyre geldi ve bozdu işte. Oğlanını bu işe karıştırma filan dedi. Ondan sonra işte Roman'ı değil işte Punk'ı kastediyorum falan dedi. Drew'un hala kafa Punk'a takılmış vaziyette. Rumble'da Punk, Rollins, Sami ve Drew McIntyre üçlüsünden, dörtlüsünden güzel şeyler izleyeceğiz bence. Ve sonra Sami Zayn vs. Drew McIntyre vardı. Gecenin aslında son maçıydı bu. Valla Sami Zayn'in buradaki Rawcast'te birkaç hafta önce ufaktan heel turn'ı hazırladıklarını düşündüğümden bahsetti. Bu haftada benzer işler oldu. Drew McIntyre Sami Zayn'i yendi. Açıkçası değil. Rollins'e kaybettikten sonra Drew'un bir maç kazanması lazımdı. Sami Zayn'in de Karakter ilerleyişi için, bu karakter gelişimi için böyle bir mağlubiyet gerekliydi. Çünkü akabinde Drew McIntyre Sami Zayn'e saldırdı. Cody süper kahraman edasıyla <laughs> yetişmek için geldi. Şöyle bir sıkıntı oldu. Sami Zayn geçen hafta Rollins'ten sonra bu haftada tekmeyi Cody Rhodes'un <laughs> suratına vurdu. Burada show bitti noktasındaydık artık. Fakat yani şöyle maçtan böyle bitecek herhalde diyorduk. Sonra Penta'nın <laughs> ne alaka bilmiyorum ama yani biraz enteresan bir kurgu olmuş oldu. Penta Bron Breakker arka arkaya karşılaştı ve şey yaptı böyle. Kemere bir göz attı özellikle. Penta da şov içerisinde duyurdu bu arada. Böyle bir garip bir aradan sonra herhalde Sami Zayn'le Drew'un ringi terk etmesi için eklenmiş bir bölümdü diye düşünüyorum. Cody Rhodes taze ağzına Sami Zayn tekmesi yemiş haliyle kalkıp kemer maçı için biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuz, Kevin Owens ile birlikte hem Symbolic Eagle klasik WWE kemeri ve şu an mevcutta şampiyon olarak taşıdığı WWE kemeri için bir ladder maça çıkacak Royal Rumble'da. Bu arada pay-per-view'ları, onu da söyleyeyim. Premium Live Event'leri de Rawcast'in special bölümleri şeklinde değerlendireceğim. Haberiniz olsun. Evet, bu maç hakkında konuşuyordu. Arkadaşlık, dostluk, Cody gitgide çünkü yalnızlaşan bir adam haline, yalnız kurt haline evrilmeye başlamıştı. Ve CM Punk'ın gelmesiyle birlikte Cody'nin aslında bu promosu da bölünmüş oldu. Ve bu gerçekten de uzun zamandır izlediğim en iyi promolaşmalardan, racon kesmelerden, en iyi konuşmalardan artık ne dersiniz biriydi kesinlikle bu Cody Rhodes ve Punk bölümünü izleyin. İngilizceniz varsa hemen izleyin, yoksa Raw belirli bir süre sonra Türkçe dil desteğiyle geliyor. Eminim ki İzgecan çok güzel çevirmiştir. İzleyin, dinleyin. Belki son 3 yılın, 4 yılın en iyi promolarından biriydi kesinlikle. Belki de en iyisiydi. En iyisiydi. Face to face'lerin tabii. Yani face to face'lerin en iyisiydi. Ya da promolaşmaların. Günün sonunda Punk efsane bir replikle yani damga vurdu geceye. Şöyle dedi ki seni arkandan bıçaklıyorlar. Ben ise seni önünden bıçaklayacağım dedi. Yani bu garip ya, gerçekten gidip izleyin ya. Hakikaten iyiydi. Zaten Bleacher Report'ta A+ vermiş. Bu Raw az maçlı, bol promolu, bol raconlu, bir Raw'dı. Genel olarak hikaye işleniş bakımından bu şovları haftalık bir dizi kıvamında izlediğim için maçlar tam kıvamında yeterliydi. Promoların bol olması bence ben okeydi çünkü bana kalırsa sürekli konuşsunlar ve hikayeyi geliştirsinler ve sonunda maça çıksınlar falan gibi bir kafadayım ben açıkçası. O konuda biraz daha Golden Era yaklaşımındayım diyeyim. Ve özetle böyle bir Raw'dı. Bence geçen haftalara göre ivmeyi biraz toparladılar. Belki ben bu kadar promo ağırlıklı olduğu için bana böyle gelmiş de olabilir tabii. Genel olarak maçlar iyiydi. Yani Drew maçı iyiydi. Liv Morgan, Raquel yani umurunuzdaysa iyiydi. World Tag Team maçı güzeldi. JD McDonagh'a bir kez daha geçmiş olsun. Umarım bir an önce iyileşir. Tekrardan sağlığına kavuşmuş bir şekilde görürüz. Xavier Woods olayı güzeldi. Genel olarak güzeldi. Bu Raw'a benim puanım 5 üzerinden 3.5. Geçen haftadan sonra biraz daha ivmeyi toparladılar. Özellikle main event'in gecenin kapanışının bir maçta değil, bir aksiyonla değil, tamamen old school face to face'te olmuş olması benim için zaten o 3.5 yıldızın buçuk yıldızı. Evet, buraya kadar dinlediyseniz yorumlarınızı bekliyorum. Rawcast'in bir sonraki bölümünde, ki bir sonraki bölümü Raw değil, 2 Ocak tarihinde gerçekleşecek. Yanlış bilmiyorsam, hatırlamıyorsam 2 Ocak tarihinde gerçekleşecek olan Royal Rumble Premium Live Event'inin incelemesiyle olacak. Bakalım nasıl bir Rumble bizi bekliyor. Muhtemelen çok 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 daha uzun bir RAWcast olacak. RAWcast Special Rumble şeklinde podcastlerimize, güreş sohbetlerimize kaldığımız yerden devam edeceğim. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.